Palandöken Ejder üç bin iki yüzdeyiz. Anadolu'nun zirvesi, gastronomi şehri Erzurum'dan herkese selamlar. Dünyanın bir numaralı kebabı cağ kebabının yanındayız. Dut çullamamız hazır. Afiyetle yemek için servis tabağına alıyoruz. Afiyet olsun. Erzurum'un altmış tane tescil ürünü var. Tescillenmemiş de yaklaşık üç yüz elli tane ürünü var. üç yüz yirmi tane Erzurum'a ait endemik bitkisi var. Çocukluğumuzdan beri vazgeçilmezimiz, efsanemiz, dadaş dürümümüz. Bakın sizi çağıran bir şey var. Ben Resul Parlak, bin dokuz yüz doksan doğumluyum. Turizm Otelcilik Lisesi mezunuyum. Gastronomi çıkışlıyım. Sonrasında yine Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde Turizm Fakültesi'nde devam ettirdim. Turizm gastronomi mezunu oldum. Doktoramı şu anda turizm alanında devam ediyorum. Erzurum Hititler döneminden itibaren Hititlere, Urartulara, Romalılara, Bizanslılara, Osmanlılara ve bugün de Cumhuriyetimize ev sahipliği yapan bir şehir. Şu anda bulunduğumuz yer Anadolu'nun en eski anıt mezarlarının bulunduğu yer. Rivayete göre burada şu büyük olan kümbette Emir Saltuk'un yattığı söylenir. İki kümbetinde kime ait oldukları belli olmamakla birlikte iki hanımefendiye ait olduğu söylenir. Burası Erzurum'un üç kümbetler diye ifade edildiği tarihi lokasyonu. Erzurum'un Rüstem Paşa Bedesteni, halk tabiriyle Taşan Kanuni Sultan Süleyman zamanında sadrazamlık yapan, aynı zamanda damadı olan Rüstem Paşa zamanında yapılmış. İki kattan oluşuyor. Bu iki katlarında hediyelik eşya, oltu taşından oluşan tesbih, yüzük, envai çeşit her türlü hediyelik eşya mevcut. Tabii en önemli özelliği oltu taşının gelip buradan alınabilmesi. Turistlerin en uğrak noktası Rüstem Paşa Bedesteni'dir. Adım attığınız her yerde tarih mevcut. Tabii ki Erzurum gastronomi deyince akla gelen en önemli şehirlerden biri olma yolunda büyük bir adım attı. UNESCO Gastronomi Şehri Ulusal listesine dahil edildik. Buradan hemen dünyanın en uzun pistine sahip olan Palandöken Dağımıza çıkıyoruz. seksen altı kilometre pist uzunluğuyla dünyanın sayılı kayak merkezlerinden bir tanesi. Palandöken Kayak Merkezi'ndeyiz. üç bin iki yüze Anadolu'nun zirvesine doğru çıkıyoruz. Erzurum'un altmış tane tescil ürünü var. Yalnız tescillenmemiş de yaklaşık üç yüz elli tane ürünü var. üç yüz yirmi tane Erzurum'a ait endemik bitkisi var. altmış tane tescilli ürünüyle gastronominin gözbebeği olmanın yanında bugün Türkiye'de cağ kebabı dendiği zaman akla gelen ilk şehir Erzurum'dur. Kadayıf dolması, dut çullaması ki biz kahvaltılarda hatta zaman zaman tatlı niyetine bile dut çullaması, pekstil çullaması yeriz. Olmazsa olmazımız kadayıf tatlımız, pekmezli baklavamız.
Snowdora otelimizin şefleriyle beraberiz. Sizlere dört tane ürünümüzü yapacağız. Birincisi Erzurum kuymağı, tescilli ürünümüzdür, coğrafi işaretidir. Ustamız bize Erzurum'a özgü kuymak yapıyor. Bu kuymak Türkiye'de bilinenin dışında bir yapılışı var. Burada Erzurum'a özgü göğermiş peynir kullanıyoruz. Küflü peynir olarak da adlandırılır. Civil peynirimizi uzun zaman bekletiyoruz. Lor peynirle beraber bidonlara basıyoruz. altı dokuz ay süresi zarfında bekliyor ve göğermiş hale alıyor. Yağımızı erittik. Ustamız Trabzon'daki kuymağın yapılışından farklı olarak buğday unu eklediler. Trabzon'da buna mıhlama derler. Biz Erzurum'da buna kuymak diyoruz. Trabzonlar bunun içerisine mısır unu kullanırlar. Biz burada buğday unu kullanıyoruz. Beyaz buğday unu kullanıyoruz. Onlar kaşar peyniri kullanırlar. Bizim yine coğrafi işaretli ve kendimizin ürettiği, bu topraklarda üretilen göğermiş peynir ve küflü peynir kullanırız. Ustamız peynirimizi de ekledi. Kuymağımız kıvamına geldi. Yemeğe hazır. Şöyle servis tabağımıza alıyoruz kuymağımızı. Günün her saatinde yenebilir ama kahvaltıda daha fazla tüketiliyor. Afiyet olsun. Erzurum'da bayramların, Ramazan günlerinin olmazsa olmazı bu gördüğünüz su böreğidir. Hem de coğrafi işaretidir. Anadolu'nun her yerinde yapılır. Ama Erzurum'unki bir başkadır. Su böreğinin orijinal on ikidir. on iki kattan oluşur. Erzurum'da kimi sekiz kat, kimi on iki kattan yapar. Erzurum'daki su böreğinin özelliği bütün katmanlarına, bütün katlarına daha doğrusu tereyağı sürerler. Onu haşlarlar, tereyağı bandırırlar, tereyağı sürerler. İçine de bizim Erzurum'umuza özgü civil peyniri, göğermiş peynirin ham maddesi diyelim, civil peyniri koyarlar. Civil peynirinden sonra kimisi aşot ekler, kimisi maydanoz ekler. Ağızlara layık bir lezzet ortaya çıkar. Sırada Erzurum'un çetin kış günlerinde tüketmekten zevk aldığımız ve enerjimizi yüklendiğimiz dut çullaması var. Dut çullamasının özelliği bir kere hep bütün şu tezgahta gördüğünüz tüm ürünlerimiz coğrafi işaretli. Savaş dönemlerinde kıtlık yaşandığı için insanlar o dönemlerde evlerinde enerji getirecek, savaş meydanında onlara tok tutacak ve güç verecek besinleri olabildiğince bir araya getirmeye çalışmışlar. Dut çullaması da, pestil çullaması da bu açıdan bir araya getirilmiş gıdaların ortaya çıkarmış olduğu bir ürün. Kurutulmuş dutları tozundan ve toprağını arındırdık, yıkadık. Suda bekledikten sonra yumuşattığımız dutlarımızı tereyağımız eridikten sonra şimdi içerisine atacağız. Bunu kavurduktan sonra ustamız üzerine yumurta kıracak. Yumurtada biliyorsunuz protein vardır. Dut da çok ciddi bir protein kaynağıdır. Tereyağı zaten süt ürünlerindendir. Bunların biri, hepsi bir araya gelince inanılmaz bir aroma ve inanılmaz bir enerji ortaya çıkartıyor. Dutumuzun üzerine şöyle başka bir kapta çırptığımız yumurtamızı yavaş yavaş ekliyoruz.
Bir süre piştikten sonra artık yemeğe hazır olacak. Dut çullamamız hazır ve afiyetle yemek için servis tabağına alıyoruz. Afiyet olsun. Bizde Ramazan oturmaları vardır. Köy oturmaları vardır. Bu köy oturmalarında ben isim taktım. Dadaş dürüm diyorum. Lavaş, göğermiş peynir, közlenmiş patates, onu tereyağı da içine ekleyerek bir dürüm yapılır. Bu köy oturmalarında akşamları bu lezzetle yenilir. Erzurum'un Hasankale ilçesinden getirdiğimiz Hasankale lavaşımız. Patatesimiz yine Hasankale'mize ait Hasankale patatesi. Biz buna Erzurum'da kartol diyoruz. Yine bizim vazgeçilmezlerimizden olan göğermiş peynirimiz. Şimdi şöyle bir miktar tereyağımızı alıyoruz. Tereyağı koymaktan korkmayın. Orijinalse ekmeksiz de yiyebilirsiniz. Elimizle böyle yayarız ekmeğin içine. Bol tereyağı. Yaydıktan sonra közlenmiş Hasankale patatesimizi, kabukları yıkanmıştır. Doğal olanı göstermek istiyoruz size. Şöyle elimizle bunu da parçalarız. Parçaladıktan sonra en sonki aşama. Göğermiş peynirimiz, elimizi korkak alıştırmadan bol bol koyarak bunu bu hale getirdikten sonra bunu sarmanın püf noktası vardır. Önce üstteki lavaşı sağlı ve sollu katlarız. Alttaki lavaşı da dürüm şeklinde katlayarak dürümümüzü yemek için hazır hale getiririz. Çocukluğumuzdan beri vazgeçilmezimiz, efsanemiz dadaş dürümümüz. Afiyet olsun. Dünyada UNESCO'ya kayıtlı olan toplam elli altı şehir var. Bunların üç tanesi bizim ülkemizde. Bunların yanında biz de artık Erzurum olarak ulusal listeye dahil olmamız neticesinde biz de bu saatten sonra gastronomide marka şehir olmak için Antep'i, Konya'yı geçerek burada patent ve marka kurumuna yaptığımız başvurularda inşallah onlar da geçip gastronomide bir numara olacak. Bu elimizde gördüğünüz Erzurum sinisi. Anadolu'daki sinilerden çok farkı yoktur. Bakırdan yapılır. Erzurum'da yer sofrası meşhurdur. Yer sofralarında oturduğumuzda bu sinin üzerine yiyeceklerimizi koyarız. Sinimizi dünya çapında da kıymetli hale getirmek, sofra kültürümüzü bütün dünyaya tanıtmak istiyoruz. Türk Patent ve Marka Kurumu'na başvuruda bulunduğumuz başka bir ürünümüz bar kıyafetimiz. Şöyle gel kardeşim. Bar kıyafetimiz asırlardır Erzurum'umuzda, milli bayramlarımızda, düğünlerimizde, asker gecelerimizde yiğitlerimizi temsil eder. Gömlek, yelek, köstek, kuşak, şal denildi de var. Zigva, çapola, pazu bentimiz de var. Pazu bent de bu kıyafetimizi tamamlayan aksesuarlarımızdan bir tanesi.
Dünyanın bir numaralı kebabı cağ kebabının yanındayız. Cağ kebabı Erzurum'umuzun coğrafi işareti. Coğrafi işaretli ürünlerimizin en başına gelen çok kıymetli bir yiyeceğimiz. Cağ kebabımızın yatık olmasının en önemli sebeplerinden biri kebabın atasıdır aslında cağ. Cağ daha önce ahbap kebabı olarak anılırdı. Tahta şişlerde biz ona eskiden bico derdik. Eskiden Erzurum'da tahta şişlere aslında cağın ismi buradan gelir. Biz şişe buna cağ diyoruz. Bu cağ eskiden tahta halindeydi ve insanların köy odalarında bir araya gelip oturduklarında vakit geçirmek için oluşturdukları kümelerde bundan cağ kebabı vurur, oduna saplar, bulundukları ortamda pişirirler ve bico dediğimiz tahtadan oluşan cağdan cağ kebabı vururlar. Bizim cağ kebabımızın en önemli özelliği marinasyonundan gelir. Biz cağ kebabını soğanla, çekilmiş karabiberle ve sodayla marine ederek yaparız. Kuzunun kol ve but kısmından, antrikotundan ve en değerli kısımlarından yapılır. Cağın bahsettiğimiz gibi en kıymetli özelliği görüyorsunuz, yaprak yaprak. Altı az pişmiş, üstü tam pişmiş olacak. Normalde cağ böyle yenir. Ama son zamanlarda cağı bu şekilde aldıktan sonra bir de mangalların üzerinde pişiriyorlar. Bu cağ değildir, o mangaldır. Cağın orijinali bu gördüğünüz düzenekte kesildikten sonra şu şekilde yemesiyle oluşur. Arkadaşlar cağ normalde Erzurum şartlarında biz hiçbir çatal veya bıçak kullanmadan cağımızı yeriz. Örnek şu şekilde. Kimisi de lavaşa dürerek yer. Cağını şöyle lavaşın içine koyar, onu kavrar ve çeker. Çektikten sonra şöyle bir dürüm eder, ondan sonra ağzına götürür. Kadayıf dolmamız yapılışından size bahsetmek istersem, Tortum ilçesine özgü cevizi yine tescillidir, coğrafi işaretlidir. Önce tel tel halinde olan kadayıf alınır, bir ele atılır. Atıldıktan sonra elimize tortum cevizini koyduktan sonra yavaş ve yavaş yavaş rulo şeklinde katlamaya başlarız. Katladıktan sonra yumurtaya bularız. Buladıktan sonra kızartırız. Şerbetine daldırdıktan sonra yine cevizle veya fındıkla bunu servis ederiz. Kadayıf normalde buralarda elle yenir. Afiyet olsun.